Gündemin konusu Trump amca, Trump coin'i, Trump, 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 her yerde Trump. Yani var olan bir gündemin üstü ancak bu kadar güzel kapatılabilir bence. Bence var olan bir gündemin ya da yeni oluşacak olan e, çok enteresan bir gündemin üstü ancak bu kadar güzel kapatılabilirdi. Ancak insanlar bu kadar e, yönlendirilebilirdi. Tebrik ediyorum. Bravo. Yani kitlelerin yönlendirilmesi dedikleri muhabbet. Neyse, konuşacağız bunların hepsini. Böyle, e, ilk üç mesajımız merhabalar. İkinci mesajımız Trump coin bakar mısınız? Ee, bir Trump coin'imiz eksikti. O da oldu. Yarın Putin kıskanıp kendi coin'ini çıkarırsa şaşırmayın, kolay para. Rusya'da birazcık daha farklı bu işler ki. Ya abi devlet yönetiyorsan git devlet yönet ya. Yani illaki şey yapacaksan, rezerv parası yapacaksan yap. Ama bunu yani zaten piyasa çok manipülatif. Anlatabiliyor muyum? Manipülasyonlardan korumak için bir sürü regülasyonlar geliştirmeye çalışıyor kurumlar ve kuruluşlar. Sen abi almışsın on beş yaşında çocuğunu yanına. Abi coin çıkartıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Biri gidiyor sol ağında çıkartıyor. Biri gidiyor bilmem ne yapıyor. Biri bilmem bir şeyler. Abi yani Sol'ün de herhalde iki yüz altmış bölgesini kırabilmek için ufacık bir dokunuşa ihtiyacı vardı. Bunu da sağ olsun herhalde Trump coin'le gerçekleştirdiler gibi. Ya enteresan enteresan işler bunlar ya. Yağmurda çıkan şemsiyeci coin'ine bakar mısınız hocam? Arkadaşlar bugün dışarıdaydım. Hava çok güzel Antalya'da. Sizler de muhtemelen e, pazar gününü güzel değerlendirmişsinizdir inşallah ailenizle birlikte falan diyelim. Abi yolda yürürken Trump coin'i konuşuyordu insanlar. Trump coin'i. Bir kafede oturuyorum. Ee, öteki yani haklarını helal etsinler. Kulak misafiri oldum. Öteki ona diyor ki birader diyor hemen şuradan diyor bir tane hesap açalım sana diyor. Ne hesabı diyor ya. Bak diyor buna on dolar at diyor, zengin olacaksın diyor. Öteki arkadaşı geliyor birader diyor biz atıyoruz diyor, sen de at diyor. yirmi dolar at diyor. elli dolar at diyor. Yolda yürüyorum. Bak yürüyorum. Trump diye kelimeler yanımdan uçuşuyor. Bakın bunlar orta vadede belki güzel haberler olabilir. Şu anda piyasaya çok güzel para toplanıyor. Aşırı güzel para toplanıyor. Piyasanın ilk on coin'ine bakıyorsun, Trump coin'ine bakıyorsun. Abi diyorsun ki bu paranın burada ne işi var diyorsun. Yarın bir gün kar realizasyonlara başlandığında, tamam mı? Yani yatırımcılık, vurkaççılık ve kumarcılık kafasından kurtulup yatırımcılık modeline başlandığında yatırımcı olan insanlar bu tür coinleri ellerinden çıkartıp daha uzun vadedeki coinlerdeki bu geri çekilmede, özellikle bu geri çekilmede çok güzel adet artıracaklar. Benim görüşüm bu. Orta uzun vadede buraya toplanan paralar bir şekilde dağılacak. Bir şekilde dağılacak diğer e, Coinlere. Yani buradaki ağı olan, projesi olan, gerçekten yatırımı hak eden, anlatabiliyor muyum? Çalışan ve bu mekanizma için bir şeyler üreten, bir şeyler sağlayan sağlayıcılara akmaya başlayacak bana göre. Abi insanlar ya zaten çok manipülatif ya bu piyasa. Aşırı manipülatif abi yani. Sen devlet başkanısın abi, senin ne işin var abi böyle işlerle ya? Anlatabiliyor muyum? Zaten manipülatif ya. Senin milletin parasını koruyor olman lazım ya. Anlatabiliyor muyum? Bir hayalle herifin kitlesi var. O oldu o zaman açalım canlı yayını abi burada. iki yüz kişi, tamam mı? O iki yüz kişiyle yaparsın abi bunu. Çok rahat yaparsın. Bak net söylüyorum. Bir tane coin çıkartalım. Şöyle bir yüzde üç, yüzde beş hepimiz birden para koyalım. Oradaki hareketliliği gören birileri geldiğinde de yıkalım geçelim malı. Abi bu çok saçmalık ya. Evet evet yani yüzde yirmisini vermişler bir de piyasaya ya. Ellerinde coin'in yüzde seksenini kendileri tutuyor abi. Ya bu kadar kitlenin, e, seni destekleyen kitleye bunu paylaşacaksan yüzde seksenini kitleye ver, yüzde yirmisini sen elinde tut ya da yüzde onunu elinde tut. Anlatabiliyor muyum? Yani yüzde on, yüzde yirmi bile çok büyük meblağlar bana göre de. Yani çok hadi milleti düşünüyorsun. Bu sistemi destek. Abi yüzde sekseni niye tutuyorsun? Katakulli mi var yani? Satacaksın mı malı? Ne yapacaksın abi? Ben, ben olsam korkarım abi. Benim yatırımcılık zihniyetimde, yatırımcılık mentalitemde, kafamda bu tür yapılar yok arkadaşlar. Bu tür yapılar açık söylüyorum yok abi. Zaten haddinden fazla manipülatif bir piyasa. Haddinden fazla. Bak altını çize çize söylüyorum. Haddinden fazla manipülatif. Abi bir de üstüne biz tuz biber ekmeyelim. Ya bir yerde patlar yani. Bir yerde birileri boşaltacak, bir yerde birileri tutmaktan sıkılacak, bir yerde birileri kar alayım diyecek yani. Anlatabiliyor muyum? Ve bu domino taşı gibi birbirini etkileyerek, yıkarak devam edecek. Hemen bugün yarın olacak diye söylemiyorum bunu. Abi şişirir, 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 koltuğa oturur. Birkaç gün geçer. Bilmiyorum. Yani belki koltuğa oturmadan önce hani haberi sat diye bir mevzu var ya. Sell the news mevzusu. Belki orada verir. Kim bilir? Anlatabiliyor muyum? Manipülasyonu yapan kanun yapıcı olunca konular Arap saçına dönüyor. Kesinlikle abi. Kesinlikle katılıyorum. Kanun koyucunun gidip de manipülasyon yapıyor olması kadar enteresan bir şey olamaz ya. Yazık günah abi ya. Gerçi onlarda da bir şey yok ki abi. Para Amerika'nın cebine giriyor. Yani sen bugün aldın elli dolar, yüz dolar. Bir on x daha gideceğini düşünüyorsun. yüzde otuz, yüzde kırk kârdasın. Rug pull dediğin şeyde zaten yüzde elli bir koyarlar. Yani yüzde otuz aşağıdan aldım hocam, benim kafam rahat, arkama yaslandım yatıyorum dersin. Satamazsın o malı. E gider yine para oraya. Anlatabiliyor muyum? Yani adamın parasını adama göndermiş olursun. Biz diyoruz ki ülkeden para çıkmasın. İlla yapacaksan yatırımcısı ol. Ee, ama sen diyorsun ki ben illa bu adamı çok seviyorum. Yani boynuma alasım var bu herifi. Besleyesim var. Eve alıp besleyesim var bu herifi. Cebine paraları ben sıkıştırayım falan diyorsun.
Tabii ki şu an kârda olan arkadaşlar için hava hoş. Trump ne mi olacak? Ne olacak abi Trump? Trump'a Trump'a bir şey olmaz abi. Trump'ın tuzu kuru. Trump'a ne olacak?